Kardeşin hikayeleri böyle bitmiyor. Öyle ya. Bir tane kızcağız var. Kırgız veya Kazak uyruklu. Onu daha sonra uzun uzun da konuşacağız. Tabii. Konuşmadan olur mu? Neler konuşacağız? Bir gün evvel kızcağız jandarmaya gidiyor. Tolga Ağar bana taciz yap. Tecavüzle taciz böyle kibarlaştırmaya gerek yok. Kıza tecavüz ediyor. 18 yaşında tecavüz, zorla tecavüz ediyor. Kız şikayet ediyor. Daha sonra helikopterle gelip bu kardeşi babası alıdırıyor. Kız ertesi günü ölü bulunuyor. Ne kadar enteresan ve ne kadar acı değil mi? Kendi kızımız olmadığı için derdin peşine düşmedik. Kendi kızımız için dünyaları yakarız dedik, öyle dedik, kükredik. Ama orada bir garipcağız öldü. Ve herkes biliyor. Şimdi rezilliyor. Kimse ağzını açmıyor.
Fatih'ciğim, öncelikle hani Sedat Peker'in dediği gibi bir cümle kullandı. Dedi ki orada bir garipcağız öldü. Ben bu cümleye tüm kalbimle katılıyorum. Çünkü garip bir kız evinden 10.000 kilometre, 8.000 kilometre ötede okumak için geliyor bir memlekete. Ama burada başına böyle bir şey geliyor. Hakikaten çok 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 üzücü bir durum. Niçin ben bu Yeldana Kağarman olayına ilgimi çekti onu da söylemek istiyorum. Sen biliyorsun, sen beni tanıyorsun. Ben aslında Kazak kökenli bir kişiyim. İstanbul doğumluyum ama Kazakistan benim, Kazakistan, Altaylar benim yurdum, ana vatanım. Bu mevzuyu ilk gördüğümde çok dikkatimi çekti. Bir genç kız, 20-21 yaşında bir genç kız, Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrenci, aynı zamanda okuldaşım. 20-21 yaşında gencecik bir kız ve hayat dolu bir kız, intihar edecek hiçbir gerekçesi yok normal şartlarda. Ve bu kız bir anda böyle kendini öldürüyor. Bakınız burada kendini öldürüyor diyoruz ama Yeldana Kağarman'ın öldüğü kesin. Doğru mu?
Evet.
Ama işte kendini öldürdü deniliyor. Hani resmi söylem bu. Kendini öldürdü deniliyor. Aslında bunu da çok iyi bilmiyoruz. Çünkü ceset bulunmuş, merhumun naaşı bulunmuş olay yerinde.
Ama nasıl öldüğünü de bilmiyoruz. Hani şunu kastediyorum. Öldürülmüş olabilir mi mesela? Bunu da sorgulamak istiyoruz. Ama ortada bir otopsi raporu bile yok. Ve ben merak ediyorum. Mesela sen de yıllarca mesela polis muhabirliği yaptın İstanbul'dan biliyorsun. Şüpheli ölümlerde Fatih, savcılık mutlaka ve mutlaka bir otopsi yapar. Kardeşim tamam intihar etmiş de bu nasıl olmuş, ne olmuş, ne bitmiş bir bakılır yani. O otopsi raporunda en azından bazı şeyler az çok belli olur. Benim merak ettiğim husus Yeldana Kahraman'a bir otopsi yapıldı mı? Çünkü bakıyorsunuz senin de bahsettiğin, vurguladığın gibi yani sürekli bir çelişkiler var. En son işte Sayın Tolga Ağar'ın bu açıklamasında olduğu gibi, 2 sene zaman farklı açıklamasında olduğu gibi sürekli bir çelişkiler var. Sürekli bir karartma var. O zaman merak ediyorsun, aklına şeytan bazı sorular getiriyor. Acaba, acaba, acaba diyorsun. İşte bunun bir şekilde açıklığa kavuşması lazım. Bizler gazeteci olarak bunun peşine düşmeliyiz. Fatih, bu arada ben hani Yeldana Kahraman mevzusu tekrar gündeme gelince arşivlerimi bir de tekrar taradım. Şimdi sen dedin ya Tolga Ağar Yelda Kahraman'ı tanımıyorum açıklaması yaptı dedin ya. Enteresan bir fotoğraf buldum yine bu arşivimde. Fotoğraf Yelda Kahraman'ın ölümünden yaklaşık 139 hafta, yani Instagram bilgisine göre 139 hafta öncesine ait. Yani bu 139 hafta öncesi ben hesapladım, onu da hesapladım. Hemen hemen 2018'in Eylül ayının başına tekabül ediyor. Bu fotoğrafta ilginç olan şu Fatih, bu fotoğrafta Yeldana Marina Yacht Kulüp Bodrum'da bir eğlencede. Yani o bildiğin Marina Yacht Kulübü var ya hani sahibini bildiğimiz. Bu bana çok enteresan geldi. Ölümünden yaklaşık 5 ay önce Yeldana Kahraman Elazığ'dan kalkıyor. Önce Ankara'ya uğruyor. Ankara'da bir gezinti yapıyor. Lüks bir otomobilin içerisinde. Daha sonra Bodrum'a gidiyor ve Bodrum'da da eğlendiği yerlerden biri Marina Yacht Kulüp Bodrum. İkinci enteresan bir fotoğraf daha var orada.
Bu, özür dilerim, bu yat kulübü en son ağırların çöktüğü vesaire denen Sedat Peker'in de bu noktada ifşaatlarının olduğu kulüpten mi bahsediyoruz?
Vallahi yani çöktüğü <laughs> fiilini sen kullandın Fatih. Ben öyle demiyorum.
Hayır, bunu ben söylemiyorum. Bu Sedat Peker'in iddiası.
<laughs>
Çöktü, Mansivov'dan aldı vesaire.
Ha eyvallah.
Bunu hani Sedat Peker'in ifşaatlarının bir parçası bu.
Eyvallah.
Şöyle aldı, böyle aldı deyip anlatıyor.
Doğru. İşte baktım, kontrol ettim.
Evet.
Evet orası yani. Marina Yacht Kulüp Bodrum'da bir gece Programına katılmış. Şarkı dinliyor. Öyle bir fotoğraf paylaşmış. Enteresan bir fotoğraf daha Fatih. Bir tane daha bir fotoğraf daha var. Masadan bir fotoğraf. Fakat enteresandır. Hem bu Ankara yolculuğunda hem Bodrum yolculuğunda genç kız çevresindeki insanları o fotoğraf karelerini koymaktan imtina etmiş. Yani özellikle imtina etmiş. Yani sadece o fotoğraf karelerinde sadece kendisi var. Ama ayaklardan, kollardan bakıyoruz ki o çevrede başkaları da var. İşte yine aynı şey de Fatih, Marina Yacht Kulüp Bodrum'daki başka diğer bir fotoğraf. Kelli felli bir beyefendi duruyor masanın kenarında, Yeldana'nın yanında. Bu kelli felli beyefendi pro içiyor. Kim bilmiyorum. Pro'dan anladığım kadarıyla gayet de kaliteli bir pro. Ve bu arkadaşın belinde de bir de telsiz var.